Evet arkadaşlar, bugün Npc Tool nasıl modunu tanıtacağım. O hemen başlayalım. İlk önce şuna basıp şuradaki Manpad'den Npc Tool'u alın. Evet arkadaşlar. Evet. Size Npc Tool tanıtacağım. Gördüğünüz şu an bir de Mob Battle modu. Onu savaştırmak için onu alalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl bulur ona bakacağız. İlk önce arkadaşlar şunu gördüğünüz gibi yapın. Pick deyin arkadaşlar. Arkadaşlar biraz beklememiz lazım. Pick diyecek, tik deyince. Ve tamamdır. İstediğiniz model sana ben Huggy Wuggy bunu alacağım. Şuradaki çarpı işaretine tıklayın. Tamamdır arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz şu an arkadaşlar Huggy Wuggy. Evet arkadaşlar. Huggy Wuggy burada. Şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy nasıl bir tane daha yapalım. O da McQueen yapsın. O da McQueen. Evet arkadaşlar. Evet, Mob Erangel lazım savaştırmak için. Evet arkadaşlar. McQueen'e tıklayın. Bir tane daha. Evet arkadaşlar. McQueen ve Huggy Wuggy savaşıyor ve Huggy Wuggy kazandı. Videomuz burada sona eriyor. Hoşça kalın. Bay bay.